iki bin üç yılında Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesini güzel bir dereceyle bitirdim. iki bin üç yılında Bağkur İl Müdürlüğü'nde memuriyet hayatıma başladım. on dokuz yıllık memuriyet hayatıma çok güzel başarılar sığdırdım. on dokuz yılın sonunda Giresun'a güzel bir eczane açmak nasip oldu. Güzellik merkezini açalı iki yıl oldu ama tabii ki bu merkezin asıl sahibi operatör doktor Yusuf Ödemiş, eşim oluyor. Uzman eczacı olmam hasebiyle bu işin mutfağından geldiğimiz için, çünkü biz eczacılık fakültesi okurken ilaç yapımı, krem üretimi, ampul kapatma, ovül yapımı, tüy dökücü krem yapımına kadar dahi ruj yapıyorduk. Bu işin asıl mutfağı eczacılıktan geçtiği için güzellik merkezimizde ve estetik kliniğimizde kullandığımız dermokozmetik kremleri, cihaz içi solüsyonları ve kalıcı makyaj malzemelerini, özellikle biz kalıcı makyajda dünyanın en iyi preparatları kullanmaktayız ve bunların seçiminde tabii ki eşime destek olmaktayım. Şu anda zaten ikinci şube çalışmalarımız var. Onunla ilgili mecbur hizmetimizi yaptığımız Sinop'tan, Samsun'dan, Ordu'dan, Rize'den, Trabzon'dan sağ olsun danışanlarımız kendileri talep etmekte. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Şu anda alanında dokuz uzman estetisyenle ve alanında uzman on üç personelimizde Karadeniz'de tekiz. Tabii ki alanında uzman personel çalışmanın gururunu yaşamaktayız. sekiz bölgesel zayıflama cihazı ve beş safir buz lazerle Karadeniz'de tekiz. Çünkü eşimin de doktor olması nedeniyle doktor kliniğinde bulunabilecek orijinal cihazları biz rahatlıkla alabilmekteyiz. Şu anda kliniğimizde dövme silmeden tutun, ameliyatsız ben alımı, üç D Baby Face gibi pek çok uygulamayı uzman doktor eliyle bu hizmetleri alabilmektesiniz. Kofre set olarak geçmekte. Hatta şöyle de gösterebilirim. İçerisinde kolajen krem ve C serum bulunmaktadır. Bu dermokozmetik olarak geçmekte. Eczacı formülasyonu, çünkü formülasyonu bana ait. Kolajen kremle cildin nem tutmasını sağladığımız için cildin elastikiyetini artırarak cilde ışıltı verilmesini sağladığımız için ciltte total bir iyileşme, gençlik hali sağlandığı için gençlik krem seti de diyebiliriz. Ü T S kayıtlı ve Sağlık Bakanlığı onaylıdır. Ee, Sayın Başkanımız Meral Akşener'i havaalanından karşıladıktan sonra Giresun ziyaretinden iki gün önce başkanımızın doğum günüydü. Daha sonrasında biz sürpriz pasta kesimi yaptık. Bir eczacı olarak kendi e, formülasyonum olan bu kofre seti hediye ettiğimde o da çok beğendi. Hatta işte Zeliha Hanım bunun reklamını yapalım dedi. Biz burada sadece güzellik üzerine değil, insan sağlığı üzerine bir uygulama yaptığımız için cihazların Muhakkak orijinalin teyiti açısından lazer epilasyonda bile doktor kliniğini tercih etmeniz sağlığınız açısından çok önemli. Unutmayın ki en değerlimiz kendimiz ve kendi cildimiz. Yapılacak herhangi bir hata telafisi olmayan sorunlara neden olmakta. O yüzden en değerlimiz kendimiziz diyoruz ve bu anlamda hassasiyet göstermenizi önemli rica ediyoruz. Şu anda biz sağlık sektöründe hizmet verdiğimiz için bu alanda yapılan cerrahi işlemlerde kullanılan iplikler özel olarak üretilmektedir. Bununla ilgili cerrahi iplik fabrikası ve eşimin mesleği olan estetik cerrahi ile alakalı bir yandal hastanesi ve kombine obezite cerrahisi ve estetik cerrahi üzerine bir yandal hastanesi Karadeniz'e hizmetini sunmak gibi güzel bir hedefim var.